Herkese merhaba arkadaşlar. Galatasaray bölümüyle karşınızdayız. Evet Bülent, 2-0'lık Galatasaray galibiyeti.
Evet, 2-0'lık Galatasaray'la.
Hem de Başakşehir'e karşı. Başakşehir 2 haftadır 2-0 2-0.
Ya bu şampiyon küme düşecek herhalde anladığım kadarıyla.
Vallahi
Herhalde ne kadar fazla gol yiyebiliriz falan onu şey yapıyor Başakşehir. Nasıl daha kötü gidebiliriz şampiyon olduktan sonra.
Başakşehir geçen seneye göre çok kötü zaten şu anlık.
Özellikle bir Demba Ba kaosu var büyük ihtimalle. Çünkü oynadığı oyun çok düşük. Demba Ba bitmiş.
Ama şuna da hak verelim.
<laughs> Eto bitmiş, Demba Ba bitmiş.
Galatasaray 2 haftadır çok iyi oynuyor.
Galatasaray çok iyi oynuyor. Zaten oturmuş bir kadrosu var. Sadece Arda Turan'la Emre Kılınç takviyeleri geldi kadroya. Ve bir iki tane daha takviye gelir. Etebo geldi. O daha başlamadı. Nereden gireyim? Nereden başlayalım istersen?
Nereden başlayalım?
İstersen maçın başındaki etkisiz bir başlangıçtan başlayalım.
Etkisiz bir Başakşehir.
Etkisiz Başakşehir. Demba Ba daha 55. saniyede Taylan'ın kafasına tekme attı.
Ben olsam Crivelli oynatırdım yalnız.
Evet ki ben zaten sana devre arası mesaj attım.
<laughs>
Crivelli niye oynamıyor kanka diye. Yani ben de olsam Crivelli oynatırdım ki ikinci yarı Crivelli oyuna girdikten sonra 60'lara 65'lere kadar bir tempolu daha baskılı gitti.
Daha daha iyi bir Başakşehir ortaya çıktı yani.
Gördük. Evet, Demba Ba atılabilir miydi ya? Ben aklım orada kaldı. Demba Ba çok çok sert goller yaptı ya. Daha 55. saniyede Taylan'ın kafasına,
Ya o biraz aslında şey gibi, hakem inisiyatifi gibi geldi bana da.
55. saniyede değil de onu daha ile 55.
Yani
dakikada yapsa sarı kart mı?
sarı kart.
İşte ben bunu sevmiyorum. Bunu sevmiyorum abi. Abi 55.
Abi şimdi
dakika ile 55. saniye arasında benim için fark yok. Vereceksin.
benim için var.
Niye?
Abi maça başlıyorsun daha bismillah ya.
Ay yapma abi o hareketi o zaman ya. Allah Allah. Onu da ben mi söyleyeyim?
Bismillah yani Allah Allah.
35 yaşındaki adam o hareketi yapmaması gerektiğini ben mi söyleyeceğim yani? Kanka yapmayacak o hareketi.
Senin de halı sahada ne kadar? <laughs> Sen zaten bir dakika falan dayanamazsın herhalde normal maça göre.
Kırmızı kart olsa yapmam kardeşim. <laughs> Yok yok, dayanırım. Ben hissettirmeden yapıyorum kanka.
Valla bilmiyorum da Başakşehir'in gidişatı kötü.
Çok kötü başladı sezona.
Çok kötü başladı gerçekten.
İkinci golü yedikten sonra bir varlık gösterdi.
Yani bunun daha Şampiyonlar Ligi var yani.
Şampiyonlar Ligi'nde ne olacak ya? Ne yapacaklar? Ben sıfır çeker mi acaba diye düşünmeden edemiyorum.
Bir sıfırı çekme vakası daha geliyor herhalde.
Değil mi? Değil mi? Galatasaray'dan sonra Başakşehir'de de gelebiliyor.
Geliyor geliyor.
Gelebilir yani. Galatasaray'ı nasıl buldun?
Galatasaray'ı çok iyi. Ya ilk haftaya göre hatta bir tık daha üstüne koymuş buldum yani Galatasaray.
Aynen, güçlü Başakşehir, yani güçlü gözüken Başakşehir'e karşı.
Ya benim maç içinde şey yaptığım çok iyi yerden pas yapıyorlar ya.
Çok hızlı, çok seri pas yapıyorlar.
Çok hızlı seri yani hızlı hücuma çıkıyorlar. Gerçekten.
Mesela ikinci golde Şeyin golünde, Belhanda'nın golünde Diagne sağ kanattan 3 oyuncuyla daha buluşup Belhanda'ya geldi top. Topun aktarım süresi 1 saniye, bir küsür saniye yani. Düşün, o kadar hızlı seri pas yapıyorlar yani. Ve bu oyun biraz lige fazla mı? Geçen sezon kadrosu fazla dedik Galatasaray'ın ama işte fazla değilmiş. Onu <laughs> gösterdiler.
Ya evet.
Ama bu sezon kadrosu fazla değil denen Galatasaray oyun anlamında fazla bir oyun. Çok hızlı, çok seri. Adamların hepsini afallatan bir oyun oynuyor yani.
Valla zaten Diagne bilmiyorum yani ya.
Diagne geçen hafta da konuştuk. İkinci santrafor olabilir mi diye.
Evet.
Abi çok kaçırıyor ya.
Çok kaçırıyor.
İki tane net pozisyon arka arkaya kaçırdı yani.
Yani Burak Yılmaz bir ara böyleydi Galatasaray'da.
Aralıklarla. Yani gönderildi, taraftar yuhladı.
Yani bu arada Burak Yılmaz'ın kötü forvet olduğunu düşünmüyorum kesinlikle.
Burak Yılmaz'ı buradan tebrik ederim. 35 yaşında bir transferi çok başarılı bir transfer.
Çok başarılı.
Yani her maçta çıkıyor, her maça da çıkıyor. Bence çok iyi bir başarı. Kariyerinde tam şu an olgunluk döneminde aslında.
Aslında Galatasaray'da forvet hatası bence Gomis'ten sonra bir tık başladı gibi ya.
Şu an 28 yaşında. Ama Gomis çok para istiyordu ya.
Ya Gomis'in ücretini arttırsan şu an zaten Belhanda diyecektim. Belhanda beni aldı.
<laughs> Belhanda seni aldı kesin, izliyorsa ona da selamlar.
<laughs>
<laughs>
Falcao ile Diagne'ye ben yani o kadar para döküyorsun. Yani bunun
Diagne 13 milyon euroya alındı.
bir kısmını zaten Gomis'e versen Gomis kalıyordu şu an yani.
Ama Gomis evet bence de kalmalıydı.
Tamam adam maç içinde bayıldı falan oluyor ama idare ediyordu yani.
Ya bir sezonda ama o hastalıktan dolayı geçmiş olsun buradan Gomis'e, izlemiyor ama olsun, geçmiş olsun.
Hastalıktan dolayı. Ama yani bilmiyorum belki o hastalıktan dolayı mı acaba Galatasaraylıların gözü korktu ilerisi için.
Kanka bence zam istediği için bir anlaşmazlığa düştüler.
Ama zaten zam istedi de Belhanda'yla Belhanda yine beni andı ya.
Falcao çok alıyor. Feghouli de beni andı. <laughs> Falcao'ya da çok para ödedim.
<laughs>
Kaç paraydı ya? Net maaşı 7 milyon euro muydu?
Falcao o.
7 milyon euro falandı değil mi net maaşı? Öyle bir maaş alıyor.
Yani Belhanda ben ay, Falcao bence şey <laughs> Falcao bence biraz şey gibi oldu.
Gomis. Ha Falcao.
Bizim Van Persie'ye alttan para veriyorlardı ya.
Hı hı.
Onun gibi bir şey oldu Falcao.
Ama Van Persie'nin verdiği katkıyı ilk senesinde veremedi.
İlk senesinde veremedi.
Ama bu sezon iyi başladı.
İlk senesinde zaten az maça çıktı ya.
20 maça mı 20-22 arası bir maça çıktı. Çok maç kaçırdı. Adem, hatta santraforsuz Emre Akbaba ile oynamak zorunda kaldı Galatasaray geçen sezon. Bu sezon iyi bir kadro var. Genel olarak iyi de bir oyun var. Falcao oturmuş ama bence Diagne mi onu tartışmak lazım. Çünkü
Penaltıya ne diyorsun peki? Lafını kestim.
lafımı kesin. <laughs> Evet.
Balla keseyim lafını.
Tamam, balla gezersen ben okeyim. Penaltı pozisyonu kanka, penaltı pozisyonunu unuttum nasıl olduğunu, bana hatırlatma.
Luyindama Demba senle de biraz tartıştık.
Ha tamam. Ben çok çok tartıştık bunu. Biraz ondan unuttum büyük ihtimalle. Özür dilerim herkesten. Kanka ben zaten tavrımı sana net olarak belli ettim. Programda da burada belli edeyim.
Anlaşamadığımız tavrını belli ettin.
Ya böyle bir penaltı yok. Bu dünyanın hiçbirinde bence penaltı değil.
Ben kesinlikle bu konuda Bülent'e katılmıyorum arkadaşlar.
Ben sebeplerimi söyleyeyim önce.
Bence penaltı.
Ben sebeplerimi söyleyeyim. Çok yakın mesafe birincisi. İkincisi kol zaten doğal konumunda. Çünkü bir momentum diye bir fizik kuralı var abi. Topa çıkarken koldan güç almak zorundasın. Ve Demba Ba topa böyle çıkmak zorunda. Yani bu eli böyle açık olsaydı penaltı.
Arkadaşlar bu arada eşit ağırlık okudu bu arkadaş.
Ya da böyle havada olsaydı penaltı.
Fizik kuralından falan bahsediyor ama.
Benim fiziğim iyiydi ama.
<laughs>
9. sınıfta fizikte son sınavda, ikinci sınavında okul birincisi olmuştum. 9. sınıflar arasında.
Helal helal kardeşim.
93 falan almıştım. Kopya çekmiştim. Buradan hocama <laughs> selamlar.
<laughs>
<laughs> Kopya da çekmiştim. Neyse o olmuştum kardeşim ya. Aklım yetmişti, ben 90'lık verdim işte.
Ya her neyse ben yani penaltı olduğunu düşünüyorum çünkü atıyorum top ceza sahası içine değil kaleye gitse topun gol olma şansı var yani.
Yok oğlum ya, nasıl gol olma şansı?
Nasıl yok ya?
Kanka her pozisyonun gol olma şansı var.
Hayır, şimdi topun hızına göre değerlendir bu pozisyon.
Ama orada 4 tane Başakşehirli var.
Luyindama öyle bir kafa vuruyor ki neredeyse bazı oyuncuların şut vurduğundan daha.
Kanka ama bak şu an ihtimaller üstünden konuşuyoruz. İhtimalleri bir kenara koyup objektif bakmamız gerekiyor. Ve o pozisyon
Ama niye sen kırmızı kartı atıyorum gol pozisyon gol olacak diye ihtimal üzerinden kırmızı kart veriyorsan ama tamam da yine ihtimal yok mu orada da?
müdahaleler sert oluyor ama müdahaleler sert. Atak kesiyor, müdahaleyi de sert yapıyor. Kanka tamam da sert yapmadığı zaman zaten kırmızı verilmiyor. O kural değişti zaten. Hatırlatırım sana.
Tamam, elini indirir misin bana karşı? <laughs>
<laughs> Biz kavga edeceğiz, videoyu burada keselim, birbirimize girelim. <laughs>
Yani bilmiyorum da ben penaltı olduğunu düşünüyorum. Tabii herkesin fikrine herkes katılacak diye bir şey yok.
Ya ben de saygı duyarım fikrine ama abi bence değil, öyle bir penaltı yok yani.
Yani Rıdvan Dilmen gibi yorumcu <laughs> olarak penaltı.
Kanka Galatasaraylı adamlarla da konuştum 2-3 tane ve çoğu penaltıyı şey yapmıyor. Yani konuştuğum hiçbiri böyle bir penaltı olmaz diyor. Doğukan hariç. <laughs> Burada şu an <laughs> laf etti. Doğukan hariç hiçbiri penaltı değil diyor. Ya öyle söyleyeyim. Yani çünkü öyle bir penaltı yok abi.
Peki.
Bence yok. Geçelim istiyorsan.
Fenerbahçe bölümünde de girmiştik.
Anlaşamayacağız çünkü. <laughs>
Galatasaray bölümünde de girelim.
Galatasaray derbisi.
Fenerbahçe derbisi bu sefer.
Bu sefer yine Fenerbahçe derbisi olarak girelim. Benim favorim zaten az önceki programda da söyledik. Favori Galatasaray.
Aynen.
Kesinlikle Galatasaray.
Aynı şeyleri pek zaten konuşmaya gerek yok.
Aynen. Şöyle bir şey katabiliriz. Fenerbahçe böyle oynamaya devam ederse ki Galatasaray'da bu performansını katlayarak devam ederse Galatasaray'ın rahat bir galibiyet alabileceğini düşünüyorum ben. Maçın da çok fazla şey olacağını düşünmüyorum. Heyecanlı bir maç olarak Galatasaray ataklarında heyecanlı olur.
Galatasaray'da kim öne çıkar sence? Derbide. Bir tahmin yapalım.
Falcao.
Falcao.
Falcao öne çıkabilir. Arda Turan öne çıkabilir. Çok öne çıkacak oyuncular direkt hücum hattı diyebiliriz Galatasaray için.
Ya ben bir tık biraz agresifleşiyor ama Belhanda'nın da öne çıkabileceğini düşünüyorum.
Öne çıkar. Belhanda zaten her derbide çıkıyor.
Sezona iyi başladı çünkü.
O da iyi başladı. Gönderilir mi Belhanda? Gider mi takımdan?
İyi para verirse gideceğini düşünüyorum.
Geçen program gerçi biraz konuştuk bunları. Ben nasıl dolduracaklar dedim. Bence bu Belhanda'nın yeri dolmaz. Oynasın, sezon sonunda bedava gitsin diyorum. Bedavaya da yani sezon sonu bir oyuncu bulunabilir. Belhanda yerine bir oyuncu bulunabilir.
İşte onu bilmiyorum. Belhanda kalitesinde mi olur, bir tık üstü mü olur, bir tık düşüğü, daha genci mi olur?
Ya da daha genci o kaliteye çıkabilecek bir oyuncu olabilir. Yabancı olabilir, bu şey olabilir.
Ama Belhanda'ya baktığım zaman kaliteli bir oyuncu.
Evet.
Biraz agresifliğini daha toparlaması lazım. Özellikle derbilerde yani. Biraz daha sakinleşmesi lazım. Yani sakin kalsa belki
Ama sakin kalsa da Belhanda Belhanda olmaz derbilerde diye düşünüyorum.
evet.
Bilmiyorum ne diyorsun.
Evet, evet.
O zaman bir muhtemel 11'ler yapalım. Bitirelim ondan sonra da.
Tamamdır. Yapalım.
Fenerbahçe'nin kadrosu ne diyorsun? Kim çıkar?
Yani Fenerbahçe'nin çok değişeceğini düşünmüyorum ama orta sahası
3 ön libero ile çıkar mı Fenerbahçe?
Tolga Ciğerci, Gustavo.
<laughs> Çıkar diyorsun.
Sosa hazırsa Sosa, yoksa Ozan zaten.
Peki Ozan'la Sosa'nın aynı kadroda olması muhtemel değil mi?
Muhtemel. Ama Sosa hazır değil.
Hazır değil. Evet. Doğru, ben de katılıyorum. Stoper'de aynı bozmayabilir stoper.
Belki Caner çok iyi ama bir tık defansif olarak Novak bir ihtimal olabilir.
Yok ben olabilir ama ben Caner'i önde görüyorum. Öyle söyleyeyim.
Ben de Caner'i önde görüyorum.
Yani şu anki oyunundan dolayı.
Yani aşağı yukarı Fenerbahçe zaten 11 en fazla, en fazla diyorum, en fazla.
2-3 oyuncu değişikliği en fazla başlar. Daha fazlası olmaz. Ben de düşünüyorum.
Galatasaray hakkında ne düşünüyorsun?
Galatasaray aynı kadroyla başlar ve aynı oyunu oynar ve Fenerbahçe'de çok fazla cevap vereceğini düşünmüyorum.
Fenerbahçe'yi de yener.
Genelde yani Tayland tuttu yoksa Etova derdim ama Tayland tuttu devam edecek.
<laughs>
Bence kadroyu bozmayacak Galatasaray.
Ben de öyle düşünüyorum.
Bu kazananı bozmayacak.
Kazananı bozmayacağını düşünüyorum. O zaman Galatasaray bölümünü de kapatalım burada.
Kapatalım. Bizlik bu kadar, bizlik bu kadar o zaman bu sefer.
Bizlik bu kadar. Haftaya görüşmek üzere arkadaşlar.
<laughs>
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kendinize çok iyi bakın.
Abone olmayı unutmayın. Beğenip.
Bravo. <laughs>